Simge, sürpriz konukla başlayalım. Diyanet İşleri Başkanı Bakanlar Kurulu'nun konuğu şu dakika itibariyle bir sunum gerçekleştiriyor. Hem teşkilata ilişkin bir sunum hem de özellikle terörle mücadele bağlamında bazı sunumları olacak. Diyanet İşleri Başkanı Mehmet Görmez'in hatırlanacağı üzere geride bıraktığımız haftalarda özellikle bölgede din adamlarıyla ve önde gelen sivil toplum kuruluşu üyeleriyle bir araya gelmişti Mehmet Görmez. İşte bu temaslarında elde ettiği izlenimleri Bakanlar Kurulu üyelerine aktarmasını bekliyoruz. Öte yandan Alevi açılımında gelinen son nokta, atılan son adımlarında yine masaya yatırılmasını bekliyoruz. Bu sunumda bu gibi unsurların olmasını bekliyoruz. Halen bu sunumun devam ettiği bilgisini de aktaralım. Gelelim Bakanlar Kurulu'na. Bakanlar Kurulu toplantısı geçtiğimiz hafta bilindiği üzere Cumhurbaşkanlığı'nda yapılmıştı. Bu kez Çankaya Köşkü'nde Başbakan Ahmet Davutoğlu başkanlığında saat on dört kırk beşten bu yana Bakanlar Kurulu toplantısı devam ediyor. Ana gündem başlığı elbette terörle mücadele, hem bölgede bazı ilçelerde devam eden terörle mücadele operasyonları, o operasyonlardan elde edilen sonuçlar masaya yatırılıyor. Bir yandan da artık bahar ayları yaklaşıyor ve bu anlamda Türk Silahlı Kuvvetleri'nin hazırlığının da yine ele alınmasını bekliyoruz. Elbette bir başka başlık terörle mücadele çerçevesinde yeni güvenlik konsepti, özellikle Ankara saldırısının ardından başta Ankara olmak üzere pek çok kente özgü yeni güvenlik konseptinin hayata geçirilmesi planlanmıştı. İşte bu kapsamda atılacak adımların da yine Bakanlar Kurulu'nda ele alınmasını bekliyoruz. Suriye bir başka önemli başlık. Az önce sıcak gelişmeyi aktarmıştık. Bir ateşkes ilan edildi. Ateşkesin üçüncü günü IŞİD ve El Nusra bu ateşkesin dışında bırakıldı. Ama Türkiye'nin gözü bir yandan da P Y D unsurlarında. İşte bu ateşkes kapsamında sahadan gelen son bilgilerinde yine Bakanlar Kurulu'nda masada olduğunu tahmin ediyoruz. E bir başka önemli başlık Türkiye-Avrupa Birliği ilişkileri. Yedi Mart tarihinde A B Liderler Zirvesi toplanacak. Başbakan Ahmet Davutoğlu da o zirvede yer alacak. Bu zirvede hem Türkiye-Avrupa Birliği ilişkileri hem de mülteci sorunu kapsamlı şekilde değerlendirilecek. İşte bu konuya ilişkinde bir değerlendirme yapılacak Bakanlar Kurulu'nda ve saat on sekiz otuzda da Bakanlar Kurulu toplantısının ardından hükümet sözcüsü kameraların karşısında olacak.